Şimdi bu soñki künlerde Qırımtatar Milliy Meclisi de Dış Ukraina Dış Bakanlığınen beraberlikte bu mevzuda çalışmanı başladı.
Hı hı.
Ve o sebepten yaqın künlerde daa bir eki körüşüvlerimiz olacaq. Qırımtatar Milliy Meclis azaları şimdi Qırım platforması kontseptsiyanıñ etrafında çalışmalarını alıp bara ve inşallah kelecek aftada bizler bu olacaq körüşüvlerimizde bu kontseptsiyanı gerçek ötkerilecek olaylarnen böyle birlikte toldurmağa işlerimizi alıp barırıq. Elbette, başta bu körüşüvler, ülkelerin büyüklerin körüşüvleri fevral ayında düşünce edi, amma çoq az vaqıt fevralecek, mayıs ayında olacağı bizim içün de çoq böyle böyle becerecek şekilde körüne. Ben ben bileyim ki, bir eki künler etrafında şimdi e, düşünceler var. on sekizinci Mayıs'tan sonra olacaq kibi körüne şimdi.